Şimdi ilmin elde edilebilmesi için iki yöntem vardır. İnsanlar ilmi nasıl kazanırlar? Bir, çalışmayla kazanırlar. İnsanların büyük çoğunluğu bu yöntemle elde eder. Kesbetmek denir buna. Kesbetmek. İlmi kesbetmek. Toplamak, birleştirmek, koşturmak. Çalışmak, gayret göstermek. Nasıl? Şu anda burada 100'den fazla genç kardeşim var. Bunlar niye buraya geldi? İlim öğrenmek için geldi. Bunlar biliyor ki Resulullah Aleyhisselam'ın en kuvvetli sünneti sohbettir. İlmi öğrenmenin en kolay yöntemi kitap okumaktan önce sohbet, izlemek ve dinlemektir. En kolay yöntem budur. Çünkü en fazla akılda kalıcı bilgi izlemek ve dinlemekle oluşur. Bu kardeşler bunu bildiği için ne yaptı? İlmi kesbedeyim diye, aklımda İslam ilimlerinden birkaç bilgi kalsın diye, hayatıma biraz daha bu din ilimleriyle çeki düzen vereyim diye ilim meclisine geldiler. Ve Allah Teala Hazretleri ilim bir nurdur. Bu gelen kardeşlerin bazılarına bazılarından daha fazla verir. Bazılarına bazılarından daha az verir. Ne kadar dinlediler? Ne kadar samimiydiler? Niyetlerinde ne kadar Allah rızası vardı? Her şey bu nispete bağlıdır. Samimiyetin, sadakatin ne ölçüde Allah sana o kadar bildirir. Bazı adam vardır bir sohbete gelir, sohbetin %40'ını hafızasına alır. Bazı adam vardır 5 sohbete gelir, 5 sohbetin %10'unu hafızasına alabilir. Akılları Allah kesim kesim yaratmıştır. Kalite kalite yaratmıştır. Bazısına çok kuvvetli akıl vermiştir. Bazısına daha zayıf akıl vermiştir. Ve herkesi bu verdiği az veya çok nimetlerle sınar. Şimdi ilmi elde etmenin birinci yöntemi nedir? Bu Kur'an'ı öğrenmenin yöntemi nasıl? Bunu okuyacaksın. Normal olan standart yöntem budur. Bir de harikulade yöntem vardır. Dünya üzerinde Allah'ımızın bir gecede bu Kur'an'ı öğrettiği ve ezberlettiği insanlar mevcuttur. Birkaç haberde ben bunları gördüm. Sabahleyin bir kalkıyor, hafız olarak kalkıyor. Televizyonlara çıktı, gazetelere çıktı ve hafızlığı kurra hafız oluyor. Kur'an'ın herhangi bir yerinden sayfa açıyor ve ortadan bir ayetten başlıyor. Sıradan hafızlar ortadan bir ayetten başladı mı devamını getiremezler. Kurra hafız çok kuvvetli hafız demektir. Normal hafızdan daha fazla tekrar yapmış. Hafızlığın yöntemi nasıldır? Her cüzden ikişer sayfa ezberler. Birinci cüz Bakara suresinden başlar. Fatiha, Bakara'nın ilk sayfası. Elif, Lam, Mim. Hafıza hocası der ki, akşamleyin Fatiha'yı ezberle, Bakara'nın ilk sayfasını ezberle. Yarın sabah senden bu cüzün ilk iki sayfasını alacağım. O da ezberden okur. İkinci gün ne yapar? İkinci cüze geçer. İkinci cüzden ilk iki sayfayı ona verir. Hocam neden birinci cüzün ikinci sayfasından sonra dördüncü sayfa, altıncı sayfa diye devam etmiyor? Yoksa unutur.
Kolayca unutmaması için 30 cüzden ikişer sayfayı baştan verir. İkişer ikişer olarak böyle devam eder. Hafızlığın yöntemi budur. Biz de bu işi az çok yaptığımız için 3-4 cüz ezberleyebildim. Sonra para pul ticaret falan kaldı. Sizde kalmasın kardeşler. Başlıyorsanız bitirin. Sonra ilimdi, irfandı falan onlarla alakadar olduk. Ezberleyemedik. Ayet ezberim çok fazladır ama hafızlık başka bir şeydir. Kur'an'ın tamamını ezbere bilmen lazımdır. Şimdi unutmaması için ne yapıyor? Her cüzden ikişer sayfa ezberletiyor. Aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Bir ya da iki sene içinde normal bir şekilde standart bir hafız olur. Nasıl elde etti bu hafızlığı? Okuya okuya bir sayfayı 50 kere okurduk. Mesela Bakara suresinin ilk sayfası. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim diye başlayan ayet. Bu sayfayı 50 defa peşi peşine okursun. Sonra başlarsın bakmadan, Kur'an'a bakmadan ne kadar hafızanda kalmış. Kendini kontrol edersin. Eksik olan zincirin parçalarını kitaba bakarak tamam burasıymış, böyleymiş dersin ve ezberini kuvvetlendirmeye çalışırsın. Nasıl yaptık bunu? Kesbederek yaptık, okuyarak yaptık, çalışarak yaptık. İslam alimlerinin kitaplarını okuduğumuzda da durum aynen bunun gibidir. Bu adam bir hamle yaptı. İlim öğrenmek için İmam Gazali'nin kitabını açtı. İmam Rabbani'yi açtı. İmam-ı Azam'ın kitabını açtı. Ve okumaya başladı. Okudukça bu bilgilerin bir kısmı Allah'ın izin verdiği kadarıyla aklına ve kalbine monte edildi. Nur olarak geldi. Ama bir kısım da vardır ki Allah Teala bunlar hiç çalışmadan kalplerine ve akıllarına o ilmi indirir. Bunlar kimlerdir? Bütün peygamberlere Allah hiç çalışmadan peygamberliği verdiği anda bilgi indirir. Hiç kimsenin bilmediği bilgileri verir. Bunlar hiç çalışmadı. Efendimiz Aleyhisselam hangi üniversitenin mezunu? Övgüler ve selam üstüne olsun. Okulu yok. Okuma yazması yok. Hiçbir şairin yazamayacağı şiirsel nitelikte bir kitabı okuma yazma bilmeyen bir adam ezberden bize okudu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ezberden okuyor ve okuma yazma bilmiyor. Neden Allah Teala böyle yaptı? Hiç kimse itiraz edemesin. İtiraz kabil olmasın, mümkün olmasın. Bütün şairler buradaki ayetleri okusun ve dilleri kilitlensin. Ben bu kadar yıldan beri şiir yazarım, böyle cümleler yazamam. Ve bunu söyleyen insan bir şair değil, bir tane mektup yazmış bir adam değil, bunu söyleyen bir adam okuma yazma bilmeyen bir ümmi. Acziyette kalsınlar diye Allah Teala bir mucize olarak Efendimiz Aleyhisselam'a mucizelerin en büyüğünü yani bu Kur'an'ı vermiştir. Bu mucizeleri verdiği peygamberlerden bir tanesi kimdir? Adem Aleyhisselam'dır, babamızdır.
Ne yaptı? Bütün eşyayı, dünyada yarattığı bütün eşyayı Adem Aleyhisselam'a ve meleklerin olduğu ortamda gösterdi. Adem Aleyhisselam saydı mı eşyaların ismini? Saydı. Sonra ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. Sonra o saydığı eşyaları gitti meleklere gösterdi. Hadi bakalım, eğer sözünüzde sadıksanız ey meleklerim, madem çok şey bildiğinizi iddia ediyorsunuz, Adem'den daha salih, daha sadık olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Hadi bakalım bunların isimlerini bana verin. Melekler kilitlendi kaldı. Gece gündüz ibadet yapan melekler kilitlendi kaldı. Cevap veremediler.